Merhaba, ben diyetisyen Servet Bıyıklı, Kırşehir Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görev yapıyorum. Ramazan ayında oruç tutan bireyler uzun bir süre aç kaldıkları için bu dönemde sağlıklı beslenme daha fazla önem arz etmektedir. Ramazan ayında oruç tutan bireyler mutlaka oruca sahurla başlamalılardır. Uzun bir açlık öncesi sağlıklı bir sahur öğünü önemlidir. Sahurda bizleri tok tutacak olan süt, peynir, yumurta, tam tahıllı ekmek, sebzeler, meyveler gibi besinler tüketilebilir. Ya da e, çorba, hafif bir sebze yemeği, yoğurt, salatadan oluşan bir öğün de tüketilebilir. Sahur öğününde aşırı yağlı, aşırı tuzlu, ağır hamur işi gıdalar tüketilmemesinde fayda vardır. İftar öğününde ise önce su ve hurma ile oruç açıldıktan sonra çorba içilebilir. Daha sonrasında da sindirim sistemi sağlığı için on beş dakika civarında yemek yemeye ara vermekte büyük fayda vardır. Devamında ise porsiyon kontrolü sağlanarak aşırı miktarda besin tüketilmeden ana yemek, etli bir ana yemek, zeytinyağlı yemekler, yoğurt, salata, az miktarda pilav, mantı, makarna gibi besinler ve bir iki dilim de Ramazan pidesi tüketilebilir. İftarın devamında ise az şekerli sütlü tatlılar tercih edilmelidir. Bol bol sıvı tüketimine önem verilmelidir. İftardan sonra ise kuru meyve, taze meyveler, süt, yoğurt, kefir gibi ara öğünler yapılabilir. Ee, bol bol su tüketilmesinde de fayda vardır. Teşekkürler, hayırlı Ramazanlar.